Bismillahirrahmanirrahim. İnşirah suresini veriyorum size. Hem Kur'an'dan bir sure hem güzel bir dua. Peygamberimizin en daraldığı dönemde inen suredir bu. Peygamberi rahatlatmak için inmiş. Allah seninle beraber yoluna devam et Muhammed. Üzülme. Elem neşrah leke sadrek. Ey Muhammed, biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? İnşirah sadr. Yani bu peygamberimizin hani göğsü yarıldı, kalbi temizlendi, zemzem içinde, Kevser içinde filan. Hem ona işaret hem de manevi yönden Allah peygamberin göğsünü genişletti. Elem neşrah leke sadrak. Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Ve vada'na anke vizrak ellezî enkada zahrak. Ve vada'na ve koymadık mı? Anke senden vizrake yükünü. Ellezî öyle bir yük, öyle bir sıkıntı ki enkada zahrak, seni böyle kavisli hale getirmişti. Belini bükmüştü böyle yani yay gibi yapmıştı. Enkada zahrak. Seni büken, belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Ve rafa'na leke zikrek. Bu çok ilginç bir ayet. Ayetin tümü çok manidar. Bu noktaya işaret etmek istiyorum. Bu ayet indiğinde Allah ne diyor? Ve rafa'na leke zikrek. Senin şanını yüceltmedik mi? Bakın bu ayet indiğinde Müslümanların sayısı 40-50 kişi var veya yok Mekke'de. Taş çatlasa 100 kişi. Belki daha az. Allah 1400 sene önce diyor senin şanını yücelttik. Yücelteceğiz de. Bugün kaç Müslüman var dünyada? 2 milyar Müslüman. Kavga var, gürültü var, kan var, gözyaşı var. Ayrı bir tarafı. Onu bir yere koyun. Onlar geçici problemlerdir. Aşılacak bunlar inşallah. Ama dünyada kaç milyar insan var? 6 milyar var. 3 milyar Müslüman bugün her günde 5 vakit 2 milyar Müslüman, bir o kadar 1 milyarda İslam ülkesinde yaşayan insanlar 5 vakit Hazreti Muhammed'in adını Yüce Rabbimizin adından sonra anıyorlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah hoca diyor. Hoca günde 5 defa Hazreti Muhammed'in adını anıyor. Ne büyük bir şeref. Evet, bu ayet bir mucize. Senin şanını yüceltmedik mi? Fe inne ma'al usri yusran. Şüphesiz ma'al usri zorlukla beraber yusran bir kolaylık vardır. Allah mutlaka zorlukla beraber kolaylık koyuyor. İnne ma'al usri yusra. Hiç şüphesiz zorluktan sonra 6. ayet, evet. İnne ma'al usri yusra. Şüphesiz gerçekten de zorlukla beraber bir kolaylık vardır.
Fe izâ feragten fansab. Öyleyse ey Muhammed'im aleyhisselam ve ey Müslümanlar, bir işi bitirince diğerine koyul. Namazı bitirdin zikre koyul. Zikri bitirdin hayatına, çoluk ve çocuğun için rızka koyul. Rızkı bitirdin hayır yap. Hayrı bitirdin Kur'an oku. Kur'an'ı bitirdin dostlarınla İslam'ı tebliğ et. Fe izâ feragte fansab. Bir şeyi bitirdin öteki şeye yönel. Ve ila rabbike fergab. Ve sadece ve sadece Rabbına yönel ve Rabbına yalvar. Ancak ve ancak Allah'tan iste. İşte bu sure İnşirah, Elem Neşrah suresi. Bir daha verelim İnşirah suresini. Evet. Peki. Bir dua var. O duayı verelim, sonra İnşirah suresini bir daha veririz. Bu da yine yarın çocuklarınız için okuyacağınız dualardan biridir. İsterseniz kaydınızı da alın şu anda cep telefonuna kaydedin ki unutmayasınız diye. Çocuklarınız gelince onlara söyleyin. Allahümme, Allah'ım la sehle, hiçbir kolaylık yoktur. İlla var ma cealtehu sehlen. Senin kolaylaştırdığın var. Yani senin kolaylaştırdığın kolaylık var. Sen bir şeyi kolaylaştırmadan biz kolaylaştıramayız. Sen bir şeyi kolay hale getirmeden biz çözemeyiz. Evet. Ve ente tec'alül hüzne izâ şi'te sehlen. Ve sen sıkıntıyı, çileyi, ıstırabı, problemi dilediğinde kolaylaştırırsın ya Rabbi.